Terazi burçlarının okumasıyla devam ediyoruz. Bakalım terazi burçları bu ay neler yaşayacak? Merak ettikleri sorulara cevap alabilecek misiniz? Niyetlerinizi gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Ve kanala abone olmayanlar varsa lütfen kanala abone olmayı ihmal etmesin. <clears throat> Evet, bir tılsım prensi şöyle attı kendisini ama tekrar çıkarsa yorumlayacağım zaten tılsım prensini. Evet. Asılan adam, kılıç altılısı ve değnek ası. Şimdi burada terazi burçları ile ilgili bir konudan uzaklaştığınız söz konusu. Özellikle geri çekildiğiniz ve birazcık da aslında olaylara geniş perdeden bakmak istediğinizin göstergesi. Bazılarınız taşınmış olabilir ya da taşınmayı düşünebilir. Eğer bu düşünce çok uzun zamandır aklınızdaysa bu ay bununla ilgili, taşınmayla ilgili ya da yer değiştirmeyle ilgili, bu iş değişikliği de olabilir ama daha çok ev, şehir, yer değişikliği ile alakalı olduğu için bu tam anlamıyla artık eyleme geçecek. Hatta bu konuyla ilgili yer, ev değişikliği ile ilgili size Koç, Aslan, Yay burcundan bir, yani ateş elementinden birisinin yardımı da olacak. Aileden biri de olabilir, işten de olabilir, arkadaş çevresinden biri de olabilir bu durum. Uzaklaşmak istediğiniz konuysa aslında bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmak istiyorsunuz. Bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmak isteme nedeniniz peki ne, ona bakalım. Çünkü artık şu anda yaşadığınız yerde mutlu değilsiniz. Özellikle de bir kadın figürüyle, ki bu ya sizin gibi terazi burcu ya da kova, ikizler, hava elementinden birisi. Bununla tartışmalar söz konusu, zıt gitmeler söz konusu. Eğer anneyseniz çocukla ilgili tartışmalar, kavgalar da söz konusu olabilir ya da sizin kendi ailenizle alakalı, ablayla alakalı tartışmalar söz konusu. Yani evi terk etme durumunuz söz konusu. Artık aynı yerde yaşamak istememek gibi bir durum var burada. Yine eğer hayatınızda Koç, Aslan, Yay burcu biri varsa, önceki ilişkinizde olabilir. Bu kişinin size bir adımı var ancak bu kişi şu anda gelse bile ki gelecek, çok küçük bir enerjide, prens enerjisinde gelecek, küçük bir adım atacak, bir anda mesaj arama alabilirsiniz ama bu kişinin duyguları hala net değil. Yani hala kafa karışıklığı var. Tam olarak ne istediğini bilememe durumu var. Kupa ikilisi, kupa kraliçesi ve tılsım şövalyesi ile birlikte akrep, yengeç, balık burçlu birinin hayatınıza gireceğini gösteriyor ki bu geçmişten gelen biri de olabilir. Eğer şu anda böyle biri varsa hayatınızda bu kişiyle ciddiyete gitme, tamamlanma durumu da söz konusu. İşle alakalı güzel şeyler yaşanabilir. Belki çoğunuz anne ya da anne olduğu için işten uzaklaşmış olabilir ama artık tekrar işe dönecek ve işe döndüğünüz için de mutlu olacaksınız ki şöyle bir durum söz konusu. Zaten para kazanmak istiyorsunuz. Para kazanmak için de çalışmak zorundasınız ama onun dışında iş ortamını da özlediğinizi işe başladıktan sonra fark edeceksiniz. Şimdi az önce bahsetmiştim ya, Koç, Aslan, Yay burçlu biri hayatınıza girecek vesaire diye. Bu kişiyle tam anlamıyla bir ciddiyete gitme durumu söz konusu. Hatta bazı terazi burçları bu yıl içinde nişan, söz, kına, düğün gibi ya da nikah gibi bir durumla karşı karşıya kalabilir. Çoğu terazi burcu ilişkiye de artık dengeye gelecek. Bir hediye alabilirsiniz ya da birine, sizden küçük birine hediye verebilirsiniz ya da sizden büyük birinin size hediye vermesi söz konusu ama bu aynı cinsiyetten birisi. Karşı cinsten birisi değil ama aslında Eylül ayı okumanız şöyle: ilişkide dengeye gelmek. Evet, ciddiyete giden ilişkiler var ama tüm ilişkilerde, bu sosyal hayatta da, özel hayatta da, arkadaş ilişkisinde de artık ciddiyete gitme durumu söz konusu. Araba almak isteyenleriniz varsa, bir taşınır taşınmaz mal almak isteyenleriniz varsa bununla ilgili birikim yapmaya başlayacak. Bu ay alacaksınız demiyorum ama en azından birikim yapmaya başlayacaksınız. Sosyal medyadan baktığınız akrep, yengeç, balık burçlu biri var. Yani su elementinden birisi var. Bu kişiye sizin tarafınızdan bir iletişim gelecek. Siz bu kişiye mesaj atan taraf olacaksınız ama zaten bu kişi de mesaj atmayı, aramayı düşünüyormuş ama önce davranan siz olacaksınız. İyi mi? Evet, iyi. Devamı gelecek. Şimdi birinin gözü sizin üstünüzde. Bu birazcık adaleti size sorgulatan birisi, bir patron figürü var. Hatta size haksızlık yapıldığını bile düşünüyor olabilirsiniz. Bu kişiyle alakalı ya bu kişi işten gönderilecek, kovulacak, işten çıkacak. Eğer ama şöyle gerçekten adaletsiz davranıyorsa bu kişi. Şimdi bazılarınız işte çünkü adaletsiz bir durumun olduğunu savunuyor olabilir. Bazı insanların sizden de öte bir konuma geldiğini düşünüyor olabilirsiniz. Haksız ve Hakkı olmadığı şekilde o yere geldiğini düşünüyor olabilirsiniz. Gerçekten bir haksızlık varsa ve bu haksızlığı yapan kişi şu anda o koltukta oturuyorsa bu kişinin işine son verilecek. Ama hayır, gerçekten haksızlık gibi bir durum söz konusu değilse, siz kibirli davranıyorsanız o zaman sizin tarafınızdan da bir adalet, karma işliyor. Yani bu şekilde düşündüğünüz için de sizinle alakalı olumsuz olaylar da olabilir. Ama bu yaşanırsa şu anlama gelir. Sizin bu olaylardan ders çıkarmanız gerektiği anlamına gelir. Hatta bazı gerçekleri de göreceksiniz. Elinize para geçecek. Bazı terazi burçları gerçekten bu ay para, iş ve denge, şans konusunda bayağı iyi durumda olacak. Çok fazla kazanç sağlayacağınız ya da maaşınızın yükseleceği ya da farklı bir işe geçeceğiniz, iş değiştireceğiniz durumlarda olabilir. Özellikle iş, maddiyat anlamında şu anda çok iyi durumda olduğunuzu düşünüyorsanız, sadece şu anda duygusal anlamda bir sıkıntının olduğunu düşünüyorsanız, bu beklediğiniz birinden haber bekliyorsunuz bir kişiden ki bu bence Koç Aslan Yay burcu ateş elementinden birisi. Çok özgüvenli, çok egoist, çok narsist, kibirli birisi bu. Ve her ortama göre şekil değiştiren birisi. Bu kişiden size bir süre daha adım gelmeyecek. Çünkü önünü göremiyor sizinle ilgili ve şu anda zaten konuşup görüştüğü başka kişiler olduğu için gelmeyecek. Ama şöyle bir durum var. Siz bu kişiden artık net bir adım alamayacağınızı anlayacaksınız ve şöyle bir karar vereceksiniz. Ben artık bu kişiyi bırakıyorum, yoluma bakacağım. Artık daha fazla düşünmeyeceğim. Zaten çok hayal kırıklığına uğradım diyeceğiniz bir sürece gireceksiniz ve bu bir doğru karar. Önce düşüneceksiniz ama tamamıyla artık bitirme yoluna gireceksiniz terazi burçları. Çoğunuzun hayatına su elementi biri girecek eğer yalnız olanlar varsa, ama bu kişiyi tamamıyla bitirdikten sonra bu su elementi kişiye de ilk başta çok güvenmeyeceksiniz. Hatta onun teklifini çok kez reddedeceksiniz. Görüşme, konuşma, buluşma teklifini reddedeceksiniz. Hangi yöne ne yapıp gideceğinizi bilemeyeceksiniz. Ne yapacağınızı bilemeyeceksiniz. Hatta iletişimi ilk başta çok iyi gidip sonradan iletişimi kesen tarafta olabilirsiniz. Ama sonra bu kişinin üstelemeleri sizin aslında bu kişiye bir şans vermeniz gerektiği anlamına gelecek. Yani böyle hissedeceksiniz ki çoğuyla zaten ruh eşi, ruh ikizi olma durumu var ve artık tüm eski ilişkiyi bırakıp yeniye yol açacağınız, yeniye şans vereceğiniz bir sürece giriyorsunuz.